Bas bas bas.
Bas bas. Nasıl buldun okulumuzu?
Hadi çıktı çıktı.
Fena değil. Ama bunların ne yaptığını anlamadım.
Daha önce hiç futbol maçı görmedin mi?
Ha, duymuştum. Demek böyle bir oyunmuş.
Hadi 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 vur hadi vur be. Gol ya of ya.
İlk defa futbol bilmeyen bir erkek görüyorum.
Çok anlamsız. Herkes ortadaki topun peşinden koşuyor.
Bence de anlamsız.
Ha, evladım, ailenden bir haber var mı?
Hayır, beni bırakıp gittiler.
Öyle şey olur mu yavrum?
Onlar sonra gelecekler.
İyi de nerede kalacaksın? Akşam okul çıkışında akrabanız filan mı alacak seni?
Hayır, burada kimseyi tanımıyorum.
Ben bu işten bir şey anladıysam ara bulayım. Evladım, senin yaşında bir çocuk tek başına bırakılır mı?
Öğretmenim ailesini bulana kadar bizde kalsın.
<laughs> Hadi gelin bakalım benimle. Bu işe bir çözüm bulalım. Evet Hakan Bey, tuhaf bir durum. Ancak ailesiyle şimdi konuşabileceğim. Derslerden geri kalmaması için göndermişler. Evet evet, ben de anlamadım. Anlayışınız için teşekkürler, hoşça kalın. Evet Can, babanın numarasını söyle bakalım.
Ne numarası?
Telefon numarası oğlum.
Ee, beş.
Beş. Evet.
Of, çok sıkıldım.
Evet efendim, anlıyorum. Demek şoförünüz bırakmış. Ha, bir yanlış anlaşılma. <laughs> Anladım. Aa, yok yok, biz uçağa bindirip gönderebiliriz. Ama ben güvenilir bir yer buldum bile. Tamam, tamam. Bana güvenin. İyi günler efendim.
Ne olmuş öğretmenim?
Kızım, kafam karma karışık oldu, bana bir şey sorma. İki günlüğüne Can sizde kalacak o kadar.
Yaşasın, çok eğleneceğiz.
İyi bakalım.
<clears throat> Çocuklar, babanıza benden selam söyleyin olur mu?
Baş üstüne öğretmenim.
Bizimkileri çok seveceksin, merak etme.
Ne biçim ailesi varmış bunun? Çocuğu koskoca şehre yalnız başına bırakmışlar, şaka gibi.
Of, kaç kere anlatacağım. Müdür ailesiyle konuştu. Yarın gelecekler. Bir yanlışlık olmuş. Şimdi servise bineceğiz, sonra hop evin önündeyiz.
Servis mi? O da ne?
İşte servis. Sen daha önce hiç servise binmedin mi?
Yo.
Belki de eve okula çok yakında, öyle değil mi?
Hı hı.
Bu çocuk bana birini hatırlatıyor ama kimi? Hah, buldum, Nana'yı. Aynı onun gibi garip ve salak bir şey.
Özge çok ayıp.
Bana kötü bir şey mi dedi bu?
Yok canım.
Nana kim?
Bizim bakıcımız.
Hadi gidelim.
Emre bekle.
Hadi.
Bizden çekinmene gerek yok Cancım. Müdürle konuştum. Ailen gelene dek burada kalabilirsin. Başka bir şeye ihtiyacın olursa da söyle, olur mu? Paraya falan işte.
Para mı? O da ne?
Bu da Nana gibi garip espriler yapmayı çok seviyor.
Hadi bakalım, güzel güzel oynayın. Yemek hazır olunca da size haber veririz.
Tamam.
Sana yarış arabalarımı göstereyim mi?
Ben de evcilik takımımı göstereyim.
Of, benim saçıma ne oldu böyle, bir türlü inmiyor.
Bak. Kuralları anladın değil mi?
Annenler yarın mı gelecek? Ben bunu alacağım.
Bilmem.
Pardon, sizin burada olduğunuzu unutmuşum.
Ne oldu Nana?
Ne oldu Nana?
Bir şey yok.
Hadi ben bir bakayım.
Koş. Artık başlayalım. Bana en son dokuz gelmişti.
Ben de oynayabilir miyim?
Bir. Hayır. Patekliyorsun.
Tamam.
Şimdi. Ha, nesi varmış?
Bilmem ağlıyor. Yalnız kalmak istiyormuş.
Ne oldu acaba?
Ne olacak? Simge Ciciş yine bir şey söyleyip canını sıkmıştır.
Bilip bilmeden hemen annemin üzerine suç atmasana Yağmur. O aptal Nana annemi kızdıracak şeyler yapmasa annem de ona karşılık vermez, tamam mı?
Özge, sen tam bir gıcıksın. Çekiyorum. Oley! Ha, Can Can, sana bir şey soracağım. Sen tam olarak nereden geldin?
Nasıl yani?
Duydun işte, nereden geliyorsun? Hangi şehirden?
Çok uzaktan.
Anladık da nereden geliyorsun? Yani Eskişehir, Adana, Samsun, Isparta, İzmir, Artvin, Bursa. Nereden geliyorsun? Bir sürü şehir var işte.
Eski Parta.
Hoppala. Öyle bir yer yok ki. Uyduruyorsun. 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 Çünkü sen, çünkü sen bir oyuncaksın.
Hayır.
Bence de öylesin. Oyuncaklar dünyasından geliyorsun öyle değil mi?
Hayır.
Peki bizi inandır o zaman. Çikolataya hayır demezsin öyle değil mi?
Eyvah yandık.
Hadi al ye. Eğer insansan yiyebilirsin öyle değil mi?
Of!
Evet, ben bir oyuncağım. Ne var?
Şoker.
Hayır, ben onun küçük dostu Şokercan'ım.
Şokercan mı?
Evet.
Peki neden geldin buraya?
Oyuncaklar dünyasından çok sıkıldım.
Peki Kulina burada olduğunu biliyor mu?
Bakın hele şunlara. Herkesi de tanıyorsunuz. Ee, ne de olsa sizin evinizde de bir oyuncak yaşıyor, öyle değil mi?
Sana ne?
Ben Kulina'yı hiç sevmiyorum. Çok yapmacık biri. Benim adamım Şoker. O çok akıllı ve çok eğlenceli.
Hiç de değil, o çok kötü biri bir kere.
Kötü mü? Asıl kötü olan sizin nananız. Şoker'in dileğini çalmış.
Yok öyle bir şey. İnsan olmayın nana diledi. Şoker'in böyle bir şey istediğinden haberi bile yoktu.
Hadi çek git buradan.
Sen bana emir veremezsin.
Hadi.
Aa, ne yaptığını sanıyorsun? Oh. Aa, yoksa sen...
Evet bir oyuncağım. Adım da Şokercan.
Belli. Kulina'nın haberi var mı burada olduğundan? Kulina! Kulina!
Senin yerinde olsam bunu yapmazdım. Bir kere beni yakalaman çok zor. İkincisi, sırrının açığa çıkmasını istemiyorsan bana iyi davranmak zorundasın.
Aa, şuna bak. Bacak kadar boyunda beni tehdit mi ediyorsun sen?
Sen bilirsin. Ortalığı öyle bir karıştırırım ki sırrını ortaya çıkarırım.
Bakıyorum Şoker'i iyi örnek almışsın.
Ee, benim üstadım o. Şimdi biraz aşağı inip Özge ile takılmak istiyorum. O hepinizden daha eğlenceli birine benziyor.
Ya ne demezsin?
Kesin öyle. Ya ne yapacağız ya?
Kulina'ya haber verirsek ortalığı karıştırabilir. Bunu göze alamayız. Onu geri göndermenin bir yolunu bulmalıyız. Hem de hemen.
Nerede bu çocuk ya?
Gerçekten
Ha kızlar, şu yeni gelen oyuncağı gördünüz mü?
Şokercan'ı mı?
Evet.
Yo, öğleden beri hiç görmedim.
Peki. Ah, nereye gider bu çocuk? Ha Şoker. Can Can mı Şokercan mı neyse, gördün mü onu, nerede?
Ben ne bileyim canım. Bekçisi miyim ben onun?
Ne biçim konuşuyorsun terbiyesiz Şoker? Doğru dürüst konuşsana benimle. Senin peşinden ayrılmıyordu. Onu da kendine benzetmek için uğraşıp duruyordun ya, görmüş olabileceğini düşündüm.
Hayır efendim, görmedim. Ayrıca ben size küsüm. Yıllardır tırnaklarımla kazıyarak elde ettiğim şöhretimi iki paralık ettiniz. Bütün oyuncaklar benimle dalga geçiyor.
Bu gece beraber yatalım mı? Çok korkuyorum da.
Sizi var ya sizi, sizi var ya sizi.
Yani bu çocuk bir şekilde iksiri ele geçirip dünyaya gittiyse curcunaya bak sen. En iyisi sihirli ekrana bakayım.
Kulina, bir dakika, söylemem gereken bir şey var. Kulina, Kulina.
Aa, ne istiyorsun Şoker? Oyalama beni, işim var. Bir bakmak istiyorum, Şokercan dünyada mı acaba? Aa.
Komik olma Kulina. Bacak kadar çocuk nasıl gidecek dünyaya? Hem iksir içmeden gidemez ki.
Kim bilir, belki de onu çok seven biri yardım etmiştir.
Ne yani? Benden mi şüpheleniyorsun Kulina?
Öf, rahat bırak beni.
Ha, Kulina, lütfen. Yalvarırım, yardım et bana. Şu anda benim durumum daha acil.
Oh Şoker, çekil şuradan.
Lütfen. Kulina, bu kadar acımasız olma. Durumum çok acil diyorum sana.
Ne oldu söyle bakalım.
Çok korkuyorum. Geçmişte yaşadığım korkular geri döndü. Bugün sen onlardan bahsedince o yüzden o kadar sinirlendim. Çünkü uzun süredir korkularım yüzünden uyuyamıyorum. Kulina, bana yardım et.
Sen ciddi misin Şoker?
Evet, marangozluğa da o yüzden başlamıştım. Sakin ve huzurlu bir hayat sayesinde korkularımdan kurtulabileceğimi düşünmüştüm.
Merak etme Şoker. Basit bir iksir hazırlayarak seni bu dertten kurtarabilirim. Aa, aa, aa.
Sen harika bir perisin Kulina. Sen harika bir perisin. Çok iyisin Kulina.
Çekil. Tamam. Öf.
Neden ağladın Nana?
Önemli bir şey değil canım. İyiyim şimdi.
Hadi bakalım çocuklar yemeğe. Dur bakalım neyin var?
Bir şey yok.
Nana lütfen ne olduğunu söyler misin?
Bir şey yok dedim ya.
Nana.
Elimi bırakır mısın? Bir seyahate çıkıyormuşsun galiba.
Evet.
Simge ile beraber.
Evet.
Güzel. Sana iyi eğlenceler.
Bir dakika, yoksa sen...
Koskoca dünyada Hakan'dan başka erkek yok sanki. Şuna bak, beyimiz de hemen havalara girdi. Erkek milleti işte. Bu çocuk da dünyada değil herhalde.
Sana söylemiştim.
Sen hala burada mısın? Ha hadi gel, senin şu iksiri hazırlayalım.
Ha, düşündüm de korkularımla yüzleşmek en iyisi galiba. Görüşürüz başperimiz.
Bu İtalya'da nereden çıktı şimdi?
Peki ama Nana.
Ne olmuş Nana'ya?
Hiç. Yani biz Nana'yla burada Makbuş'la mı kalacağız?
Ya öyle mi? Evet.
Herhalde yani.
Öyle romantik bir tatilde bizim onların yanında ne işimiz var?
Aa, gel bakayım. Evet.
Romantik tatil mi?
Romantik tatil mi?
Evet, annem çok mutlu. Döner dönmez evlilik tarihlerini açıklarlar artık.
Aa.
Sanırım babanız orada anneme evlenme teklifi edecekmiş.
Evet. Aa. Merhaba.
Hadi oradan, yok öyle bir şey. Uydurmasana gıcık.
Görürsünüz.
Ya öyle mi?
Ya bu da nereden çıktı şimdi?
Üzülme, babam onunla evlenmez.
Hı hı. Ya evet.
Sen ne yapıyorsun orada?
Biliyor musunuz, bu benim arkadaşım.
Ne?
Ne?
Evet, onu oyuncakçı dükkanından tanıyorum. İkimiz de çok uzun süre orada satın alınmayı beklemiştik. O sırada arkadaş olmuştuk.
Ya.
Ya.
Sizi çok seviyormuş, öyle dedi. Ona çok iyi davranıyormuşsunuz.
Aa.
Keşke bana da böyle davranan bir sahibim olsaydı. Ya, hı hı, anladım.
Nereye kayboldu bu çocuk? Yer yarıldı, içine girdi sanki. Acaba mavi ormana mı gitti? Yok canım, orayı nereden bilecek? Hah, bir haber var mı?
Hiçbir yerde yok.
Acaba mavi ormanda olabilir mi?
Sanmam efendim. Bu karanlıkta oraya gitmemiz de çok tehlikeli olabilir biliyorsunuz.
Ay nerede bu çocuk?
Ay çok güzel.
Aa. Ha çocuklar, hadi oyun bitti artık, yataklara.
Neden ama biz çok eğleniyoruz.
Ya Nana ya.
Hadi.
Aa, hasbinallah, tövbe tövbe. Ay ne bu haliniz?
Doğru yataklarınıza.
Hadi iyi geceler çocuklar.
Hadi küçük hanım. Gel bakalım. Bak bir tanem, artık gitmen gerekir.
Niye ama ben burayı çok sevdim.
Evet kalsın, biz çok iyi anlaştık.
Bak Şokercan, senin yerin artık oyuncaklar dünyası, burası değil. Hem Kulina seni çok merak etmiştir.
Sen de oyuncaksın ama burada yaşıyorsun.
Ama bu benim yüzüncü doğum günü dileğimdi. Hem ne olacağı belli değil. Belki yakında ben de döneceğim.
Dönecek misin?
Nasıl yani?
Çocuklar, aslında bunu sizinle konuşacaktım ama...
Babam Simge ile evlenecek diye mi gitmek istiyorsun? Ama biz buna izin vermeyeceğiz.
Ya Nana lütfen gitme lütfen. Biz seni çok seviyoruz.
Ama Simge burada kalmama asla izin vermeyecektir.
Hayır Nana ya.
Tamam çocuklar, bunu daha sonra konuşalım. Şimdi Şokercan'ın gitmesi gerekiyor.
Hayır efendim, gitmiyorum.
Burada kalamazsın bir tanem. Neden anlamak istemiyorsun?
Ya bana ne ya, bana ne?
Bak. Ah!
Yakaladım seni küçük canavar.
Beni geri götürme sakın. Bak böyle nefesimi tutarım ve asla bırakmam.
Hadi bakalım kim daha uzun süre tutuyor.
Oh. Hadi uyuyun bakalım.
Benimle başa çıkacağını mı zannediyorsun ufaklık? Ben oyuncaklar dünyasının baş perisi Yüce Kulina'yım.
Bana ne, ben en çok Şoker'i seviyorum. İlk fırsatta yine kaçacağım, görürsün.
Şoker'in sana vermiş olduğu yanlış eğitimden seni bir an önce kurtarmam gerekiyor, anladın mı?
Haydi kurtar bakalım. O kadar kolay mı? Aslanım benim. Şokerler tükenmez. Kötülük yok edilemez. Al. Sakın bunu benim sana verdiğimi kimseye söyleme, olur mu?
Olur, merak etme.
Demek buradasınız ha? Gorfo, şu ufaklığı sakın gözünün önünden ayırma.
Emredersiniz Yüce Kulina.
Hadi düşün bakayım önüme. Şoker, hadi.
Hadi hadi.
Hmm.
Nereye bakalım?
Hiç.
Hadi bakalım Şoker, doğru tezgahının başına. Yoksa seni Kulina'ya söylemek zorunda kalırım.
Seni var ya seni.
Seni, seni var ya seni.
Ne oluyor ya? Aa.
İksir kütüphanede.
Tamam.
Bir ara gidip almamız gerekiyor. Geliyor. Çaktırma, gülümse.
Ee, nasıl gidiyor?
Çok güzel.
Çok güzel.
İyi. Bu arada kütüphanede dünyaya gidebilmek için sakladığın iksir yok artık.
Nasıl yani?
Yani onu döktüm. Yoksa yakında burada yaşayan herkes dünyada yaşamaya başlayacaktı. Anladın mı? <laughs>
Kahretsin.
Kahretsin.
Gözüm üzerinizde ona göre.
Seni var ya seni. Seni var ya seni.
Ha? Ne oluyor ya? Söylerim ona göre, tamam mı?
Aman! Şu marangozluktan da şiştim canım. Artık biraz hareket istiyorum. Şokercan nerede acaba? Biraz ortalığı canlandırmanın zamanı geldi bence. <laughs>
Eh, ay, eh.
Hah, Gorfo.
Evet.
Şokercan'ı gördün mü?
Bakıyorum da benim pabucum dama atıldı.
Sen de dünyaya gide gele insanlar gibi konuşmaya başladın bakıyorum. Evet. Pabucun dama atıldı. Çünkü Şokercan senden daha eğlenceli bence.
Aa.
Hadi söyle bakalım nerede o?
Kulina'nın yanındaydı. Şey Şoker, arkadaşlığımızı yeniden gözden geçirsek diyorum.
Çekil şuradan be, patates kafa.
Hmm. Ne oluyor? Ee, yalnızım dostlarım. Yalnızım yalnız. Hadi ya, ruhum sıkıldı.
Az kaldı, bitiyor.
O manasız resmi yapmak için bana ihtiyacın yok ki.
Nerede o?
Kim nerede?
Şokercan tabii.
Bir kere onun adı Şokercan değil, Can Can. İkincisi, sana hesap vermek zorunda değilim. Ama çok merak ediyorsan söyleyeyim. Onu gönderdim.
Gönderdin mi? Nereye gönderdin?
Senin onu öğrettiğin yanlış şeylerin etkisinden kurtulması için Yüce Konsey'in yanına eğitime gönderdim, anladın mı?
Sen gerçek bir zalimsin Kulina. Parmak kadar çocuğu sürgüne mi gönderdin yani?
Ne sürgünü canım, abartma. Sadece davranışlarını düzeltmesi gerekiyordu.
Ne varmış davranışlarında?
Sana çok benziyordu desem yeterli olur sanırım.
İtiraf et Kulina. Beni daha çok sevdiği için kıskandın değil mi? O yüzden onu benden uzaklaştırmak için böyle yaptın değil mi?
Saçmalama Şoker. Aslında aynısını keşke yıllar önce sana yapsaydım. Belki bu kadar kötü bir oyuncak olmazdın o zaman.
Aman pek güzel. Onu da buradaki sıradan oyuncaklarından birine çevirmeyi kafana koydu demek ki.
Evet, bir itirazın mı var?
Oysa onda harika bir potansiyel vardı.
Evet, senin gibi olma potansiyeli değil mi?
Herkes seni sevmek ve yaptıklarını onaylamak zorunda değil. Çok sesliliği ve demokrasiyi kabul etmek zorundasın Kulina.
Ay iyi artık, sen de beni iyice diktatör yaptın. Sen de özgürlük savaşçısı, öyle mi? Ha?
Öyle efendim. Sayılır.
Yeter artık. Seninle daha fazla uğraşamayacağım. Sanatsal yaratıcılığımı ve konsantrasyonumu yeterince engelledin zaten. Sanat düşmanı seni. Şimdi beni rahat bırak.
Heh.
Ha? Ay, şu anda kimseyle uğraşamayacağım. Ah ah. Resmim düşsel serüvenin damıttığı imgeler kaosu boyunca gelişti. Hah, ay sen ne anlarsın, sinirlerim bozuk zaten.